Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber TV izleyicileri, değerli Doğa ve İnsan programı takipçileri, yeni bir programla daha birlikteyiz inşallah. Bu haftaki gezimizde Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş merkeze yaklaşık 15 kilometre mesafede bulunan Kılavuzlu Şelalesi'ni keşfe, gezmeye, tanıtmaya geldik efendim inşallah. Sizlerle birlikte gezeceğiz buraları adım adım orman içinden göl manzarası eşliğinde buraları keşfe, gezmeye, tanımaya, tanıtmaya çalışacağız inşallah. Kahramanmaraş merkeze 15 kilometre mesafede bulunan Kılavuzlu Şelalesi'ni keşfedeceğiz, gezeceğiz. Detayları yolda sizlere anlatacağız inşallah. Hem de o güzellikleri birlikte göreceğiz. Haydi başlayalım yürüyüşümüze. Kılavuzlu Barajı, Kılavuzlu Şelalesi'ne doğru ormanın kenarında patika, keçi yollarından biz de keçiler gibi ilerliyoruz ufak ufak ama manzaramız çok güzel. Bu sol tarafımız orman manzaralı. Hemen sağ taraf manzaramızı da gösterelim sizlere. Bu da sağ taraf manzaramız. Şöyle şuraları görüyorsunuz. Buralar hep balık tesisi. Alabalık falan üretiyorlar burada. Alabalık çiftlikleri. Şu manzaramızı da görüyorsunuz, yine orada da var ve üzerinde martılar da görüyorsunuz. Onlar da kısmetlerini bekliyorlar orada. Ekip arkadaşlarımızla birlikte bir hayli kalabalık da bir grup geldi buraya yürüyüş üzerine. Biz de buradan bu keçi yolundan, patika yolundan orada göstereyim şimdi sizlere. Ufak ufak şelaleye doğru gidiyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, yolumuzun üzerinde böyle güzel manzarayla karşılaştık. Ağaç devrilmiş, yıkılmış ama ağaç halen yaşıyor, canlı, ölmemiş. Biraz da tehlikeyi riske aldık. Buraya kadar geldik. Şimdi yolumuza devam edelim inşallah. Balık üretme çiftliklerinin yanına geldik burada. Biraz daha yakından görmeye çalışalım burayı. Şuradan şöyle gidersek sanırım o balıkçıların Gölün pırıltısıyla, göletin yine kıyıya ufak ufak dalga sesleriyle maceramız, yürüyüşümüz, serüvenimiz devam ediyor. Balık üretme çiftliğinin hemen yanına, dibine kadar geldik. Güneş de karşıdan vuruyor yüzüme, karanlık çıkıyor. İdare edin. İşte balık üretme tesisi burada, binlerce balık üretiliyor her yıl. Burada da küçük bir konteyner kulübe var. Bir de görevlisi var buranın. Sandal da var. Kolay gelsin. Yürüyüş için geldik. Eyvallah. Görevli arkadaşımıza da kolay gelsin dedik. Hayırlı işler diledik. Dubalarla, bidonlarla yüzdürülüyor burada bu kulübe. Böyle kalın halatlarla bağlanmış. Küçük de bir sandal var böyle tatlı, şirin. Güzel bir manzarası var buranın. Bu Kılavuzlu Barajı göletinde bunun gibi birçok tesis var. Burayı işletiyorlar, işletmeciler. Balık üretiyorlar. Buranın suyu, havası güzel olduğu için de balıklar da sanırım bir o kadar lezzetli oluyor. Ekip arkadaşlarımızı bekliyoruz. Geride kaldılar bayağı. Göstereyim şöyle. Daha doğrusu orada da onlar çekimleri yapıyorlar. Fotoğraf falan. Tabii manzara güzel olduğu için orman, su. Mart ayının sonlarına doğru tepelerde kar var ama burası gayet bir Akdeniz iklimi var burada. Kahramanmaraş'ın birçok bölgesi Akdeniz iklimi hakim. Tabii Kahramanmaraş'ın Göksun tarafları da bir hayli zor, Kayseri'ye doğru. Zor şartlar var orada. Kar, buz sürekli oluyor orada. Devam ediyoruz bu güzel manzara eşliğinde yürüyüşümüze, maceramıza. Evet, şelale buradan göründü. Şöyle bir zoom yapayım. Görüntüye ne kadar yansıyor bilmiyorum ama evet, elimle de göstermeye çalışayım. Tam olarak şurada akıyor şelale. Bir uzakta, yanına gidince daha güzel görüntüler alırız.
Kahramanmaraş'tayız. Kılavuzlu Baraj Göleti'ndeyiz şu anda. Kılavuzlu Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Yolumuz az kaldı. Bu yolumuzun üzerindeki güzel manzaraları da sizlere göstermeye, tanıtmaya çalışıyoruz. Şimdi devam ediyoruz yolumuza. Değerli izleyicilerimiz, Kılavuzlu Şelalesi'ne geldik. Gördüğünüz şelale Kılavuzlu Şelalesi. Güzel bir görüntüsü var. Kılavuzlu Baraj Göleti'ne akıyor buradan. Süzülerek 2-3 kademeden oluşup dalga dalga Kılavuzlu Şelalesi, Kılavuzlu Baraj Göleti'ne, Ceyhan Nehri'ne akıyor efendim. Bu şelalenin özelliği yaz ayında akmıyor. Kışın ve bahar aylarında yağmur ve kar sularının erimesiyle, oluşmasıyla bu şelale oluşuyor. Yani bu şelaleyi yazın geleyim göreyim desen, bu ormanların gölgesinde oturayım desen göremezsiniz efendim. Belki damla damla akar, belki de kurur. Ama bu sadece kış ve bahar aylarına özel bir şelale, Kılavuzlu Şelalesi ve bunu da ilk kez siz Rehber TV ve Doğa ve İnsan programı izleyicileri görüyor şu anda. Efendim, şelalenin keyfini çıkarın izleyerekten. Biz de burada detaylı çekimlerimize ve keşiflerimize devam edelim. Hadi buyurun.
Ancak bunu yapın.
Değerli Rehber TV izleyicileri, Kılavuzlu şelalelerini geziyoruz. Hem sağımda hem de solumda iki tane şelale var. Şu anda arkamda görüyorsunuz şelaleyi. Diğer şelalenin de yakınına kadar gidip orada detaylı görüntüler almaya çalışacağız. Biraz tehlikeli ama sizler için o tehlikeyi göze alaraktan ilerleyeceğiz. Gerçi düşsek de suyun içine düşeceğiz biraz yuvarlanıp ama olsun, bu havada da donarız.
Devam et.
Şelalenin yanına kadar geldik. Şelalenin sesi biraz da benim sesim bastıracak tabi. Ben de yüksek sesle konuşayım. 30 metreden, yaklaşık 30 metreden düşüyor. Tabi üzerinde bir kademe daha şelale var bu şelalenin. Bu sol taraftaki. Bir de diğer tarafta var. Şimdi onun yanına gitmeye çalışacağız. Yolu biraz zor ama hadi hep birlikte gidelim.
Çok kuvvetli bir ses var burada. Debi de çok güzel, suyun debisi. Savrulan sular yüzümüze geliyor. Hem o yüzümüze gelen soğuk sular hem de suyun sesi içimizi ürpertiyor adeta. Biraz daha yaklaşalım. Buralar halen buz tutmuş, görüyorsunuz. Buyur abi. Şelalenin tam da şu anda arkasındayım. Görüyorsunuz. Mükemmel bir görüntü var burada. 30 metrelik şelalenin altındayım. Bu manzarayı, bu anı hem size yaşatmaya çalışıyorum hem de kendim yaşıyorum. Kameramızın üzerine sular sıçrıyor. Değerli izleyicilerimiz, şimdi de diğer şelalenin yanındayız. Nefes nefese kaldım. Bir hayli yordu beni. Arkadaşlarım da bekliyor. Acele ediyorum görüntü almak için. Burayı da şöyle kısaca size gösterelim dedim. Yine ben detay görüntüleri almaya çalışayım. Size keyifli izlemeler.
Tamam, olabilir. Yavaş yavaş git sen onlara al.
Değerli izleyicilerimiz, Kılavuzlu Şelalesi'ni keşfimiz burada sona erdi. Bir iki ufak detay görüntüden sonra şimdi dönüş yolumuza geçiyoruz. Buradan aracımızın olduğu yere kadar gidip oradan da Kılavuzlu Mesire alanına gidip yaşamsal faaliyetlerimizi, ihtiyaçlarımızı gidereceğiz. Sonrasında evimize döneceğiz inşallah. Şimdi dönüşe geçiyoruz.
Abi bayıldım, bekliyorum orada. Arabamda da var. Tamam, devam ediyoruz. Tamam.
Kazasız belasız maceramızı tamamladık. Haftaya yeni bir programda tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.